Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Red Dead Redemption 2'de 3. bölümündeyiz. bölümdeyiz. Ee, bu bölümde en son şey demiştim arkadaşlar. Bir hazine şey yapacağız demiştim. Ee, yani hazine bulmaya gideceğiz demiştim. Ne haber Jose'cim? Nasılsın? Cevap vermeyeceğim. Ee, şimdi arkadaşlar gideceğimiz yer. Diyeceğimiz yer burası. Şöyle buraya gideceğiz arkadaşlar. E fazla uzatmadan oraya gidelim. Arkadaşlar, bir önceki bölümün sesde biraz sıkıntı olmuş ee, beklediğim üzere. E ama bu bu yudunun sesin sesli bir sıkıntı olmayacağını umuyorum. Yani benim sesim biraz fazla geliyor e, oyundaki diyalogun sesi az geliyor. O yüzden diyalogun sesini biraz arttırdım arkadaşlar. Hadi gidelim. Good morning canım. Good morning. Yürümeyeceğim bak. e, ee, arkadaşlar ee, bir de e, bu silahlarım var ya yani. niye bu silahlarım var ha ben şimdi aklıma dank etti ya doğru benim ekstra silahlarım olması normal bir şey evet. Şimdi arkadaşlar bu oyunu aldım bayağı Ne oldu lan? Ee, şey arkadaşlar farklı bir e, şey bir ufak bir DLC şey paketini de yanında aldım. Oyun ay oyun. Yok, sağ E, ee, arkadaşlar ya umarım çıkar burada e, bu şey. Şunu kaldıralım. E ee, arkadaşlar şimdi bu ya eğer çıkarsa buradaki harita e, bu yapacağım şey ya yani burada bir harita arıyoruz arkadaşlar. Önce şu şerifin odasında bir e, evet bir altın varmış arkadaşlar. Öğrendiğim e, bilgiler ışığında. İşte bir kutu var ve bu kutunun içinde bir altın olması lazım. Aynen. Bir de evet altın. Bol bar. Buradan arkadaşlar içeride e, iki tane çeşit olması gerekiyormuş. Ve bu cesetin bir tane soldakinin elinde bir harita olması lazımmış. E, maalesef yok. Hmm. Evet. Niye olmadığı en ufak bir fikrim dahi yok ama yok. Şimdi harita olması gerekiyor arkadaşlar. Bir dakika. Ben yani Eagle Eye'ı bir açalım. Bakalım. Yok hiçbir şey yok. Tamam. Gidebiliriz. Yani ee, niye ise en ufak bir fikrim yok. Bunu böyle dijital sürümde almanız gerekiyor. Çünkü benim de dijital sürümde aldım ben bu oyunda. Ne yok ya. Böyle sen mi aldın lan yoksa benim haritamı? Not to my Nerede o? Reset nerede? Ya ceset kayboldu ya. Nereye gitti o? Şapkası burada. Ben onu alacaktım. Diyeceğim belki onda tırarita diye. Bak sen şu ya, Yok gitmiş. Maalesef. Yani bulamadık Ee, şurada bir ben şey var. Şuna gidelim bari. Aa ceset yolu none of them Mr. i don't hardly know what to say thanks i guess you've done me a service hey look the stage company's gonna rack this off as a robbery anyway If you can get in that lockbox, you can take what you want from it. It ain't stealing if it's already stolen. Got that right. Aha. Dakika ya. Aç şunu. Nasıl ya? Yok açmayacağım da şunu. Ha, açmaya şey gerekiyor bunu. Farklı bir şey lazım ama. Yapacak bir şey yok. Hadi o zaman gidelim. Benim çok boş oldu ya. Kendileri bir suya düştü. Benim kaç florum var? Ben nasıl kimsenin kaç olduğunu? Ver laf var mı Bakın okay. yok. Ya, hayır ya, yani şey Mr. Morgan. I took your advice, sir. I took your advice. Then your god has finally deserted you. What you talking about? I took your advice, sir. I have removed myself from Morpheus' embrace. No more shall I think, sir. I'm free. I am free. You don't seem free, friend. You seem drunk. <laughs> Sit down, Reverend. We ain't finished. You ain't finished. Look at him, he's finished. None of us force liquor down his throat, friend. I just want him to play. Now, firstly, we ain't friends. Don't make no mistake on that subject. And secondly, he can't hardly see, let alone reason. Now, reasoning ain't never been one of my strong points, neither. But see I do just fine. You want to step outside or do a business here? I just want him to finish the game. Why can't we all just get along? These are good men, Arthur. They're children of God. They're children of God. Oh. Uh, how's about you playing this place, on huh? That seems fair. Fair? Sure. You want a game? You'll <laughs> you. I can't, partners. I don't mean to All your fun. I got things to do. You sure? I'm quite sure. get him out of here come on let's get you home go i don't know i was talking to you nereye gitti o müdürü gördünüz mü bir tane içmiş manyak excuse me you see a drunken idiot priest We saw him, smelt him, and avoided him. <laughs> <laughs> esse, ah, por Llan, é é Hıyyy dur sakin Lan dur Dur <laughs> Lan dur Dur Şşt. Lan yanlış anlaşılma Yok yok öyle bir şey yok yok Komple yanlış anlaşılma Dur You right there Look at I said stop Okay, okay Please, don't hurt me Look at me you tell anyone what you saw back there? You're dead man You understand me? Yep, I won't tell a soul I'll say your thoughts, you can give me all your money too Just bak. take it. Just, just please let me go Birini. <laughs> lan manyak. Eee <laughs> bu adam beni delirtecek galiba. Koş. Manyağa bak. Lan dur. Manyak. Şşş dur lan. Tren geliyor yürü. Lan geliyor. La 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 la. Çap çap. Manyak çılgın seni. Çılgın çocuk. Manyak bak ya. Sen sorun ne be? Senin sorunun ne be? Kedi <laughs> <laughs> <Titi> çiçeksin <çıcıksın> sen <gülüyor> sen. <gülüyor> tamam, tamam. Diğer gel, gel. En <laughs> zevki. Hadi hadi yürü yürü. Margaret ki şey Margaret benim. Çevireceğim diyecek bu kime. Hacklen Swanson. İyi yandı. Yavruyu yerine R'ye basmakla ne bileyim ya. Çılgın çocuk seni. İtren yolundan git benim. Şeye gir. İtren ee, bu kadar biz. Ah. Hey. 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 hey, Niye yukarı duramadın? dur. diyeceğim var çünkü. Re Böyle oyuna drop girmiyor.

ay üf terbiye ay seninle mi uğraşacağım ben ya eee şimdi 3 tane görevimiz var burada Jose var şurada Uncle var ve Valentine'da da Je diye bir görev var yani burada bir görev var işte tamam ben şu anda Uncle diyeyim bence ya

you get to think all day. Yeah, it's a strange world we live in, Arthur Morgan. Do you want to head into town? See if we can find anything out. <laughs> sure. I got some errands to run. Great. Go check the horses are ready. Let's ten Can Take us too? Well, what you got planned? Nothing. We'll find something for y'all to do. We always do. We're bored yeah, they cooped up here for two weeks now. Karen's about ready to murder Grimshaw. <laughs> well, can Miss Grimshaw spare you? Can Miss Grimshaw spare you? What's happening to you, Arthur? Three young, healthy women want you to take them robbing. You're worried about house chores. Let's go. Fair enough. You got me. Come on. In. <laughs> <laughs> I can't believe we're going to see.

That's it. Hadi diyor, gülüyor. Tamam, gel right, I'll see what's going on. Lumpay go real. You're Gel Hey. Por um lado, ok. o que eu acho que a Tempante, no, no really. <conception> é muito go. por cima. Aqui, sir. é I know, <laughs> oh, very funny. This looks like a decent little town. Other people. Finally. Look at all that snow on the mountains. Sure don't want to be back up there. You think we should have asked Molly to come with us? Oh no, Miss O'Shea is far too high. Some bounties there, Arthur. Heaven forbid you put your head on the line. <laughs> yeah, that's a young man's game. Ooh, yes. We can get up to some mischief here, all right. Just remember, keep a low profile. Will you remember that, though, Arthur? Probably not. <laughs> Let's park up down the end there, near the state. Can't believe. It. Center of civilization, <laughs> man, at his fine. Uncle, okay. what are we doing? Well, we're gonna do what any self-respecting maniac does: put the women to work <laughs> with pleasure. We'll start at the saloon. Okay, just stay out of trouble and don't get yourselves noticed. Right, I need to get something from the stores. Okay, well, we'll see you at the general store when you're done. Come on, ladies. Imagine we Paris. Come on. So that's how you see yourself, TV. is it? <laughs> In my youth, I used to be known as the one shot kid. <laughs> okay. I'm not gonna ask why. You are a sad man, Arthur Morgan. But I know you love me. Desperately. You're my favorite parasite. No. Ringworm's my favorite parasite. You're my second favorite parasite. Very funny. I lied. Ringworm? Then? Rats with the plague. Then you shut up. is the place now. Huh? Come on, Amen. So, what do you need? Hell, a drop of whiskey for a start. Skim out of the sun. Always thinking ahead, ain't you? Why don't you pick out a seat? Ah, well, but I'm going to speed it Kayıp kumar,sumon <laughs> şey alıcısın? Kayıp kumar dedi, bisiklet aldı demedim mi aldı? Kendi aldı galiba Yani kendi almış Here's to your good health my sir <laughs> It's a funny world, this time in my career, I pictured myself being married to an heiress. Gentlemen. I, I got something good. I snuck into this fancy house, acting like a servant girl. Usually works. So your sister was taking a trip from New York or someplace? I'm rich heading to Saint-Denis and then the E şey a turistler a var yani. Ve gece Geceliğin çok yani içinde full twist zengin turist. Ve çok da adam yok. <gülüyor> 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 I'll go save as any trouble. Oh, there's Tilly over there. That does not look ideal. Excuse me. You thought I wouldn't find you, Tilly. You can go with a damn snake for all I can't get off me. Okay. Get, get your hands off her. Who are you? A friend of mine. Get the hell off of her, you son of a bitch. Hey. Hey, hey take take bak. Bana atar yapma. yerini <laughs> doing <laughs> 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 Pay the hitter, you goddamn animal. Come here! Come uh. <laughs> <sniffs> You What the hell are you doing here? <laughs> Trying to play him? Not very well. You <that's not that bad> okay? Fine. You sure? Yeah. Nothing Nothing to worry about, just me and. I'll just Stupid bastard. Stupid bastard was boasting about the bank. Bank? Sure, I know small town banks. Usually a waste of time, but this is a livestock town. There's lots of cash sometimes. Okay. Keep investigating. I will. Hey, problem, problem. Yeah, so as you beta know, down the beach is a lot Thank you, Arthur. I don't much like being saved, but when I have to be. I understand you okay sure he only punched me Arthur punched him a lot harder yeah. all right now hey who's that guy over there looking at us weren't you in Blackwater a few weeks back me no sir ain't from there oh well, you were well I definitely saw you with a bunch of fellas me no impossible listen buddy come here for a minute I saw you. come here cool get I don't like this We'll get the girls home. I'm going to Be careful, Arthur. Just a word. bak kaçıyorum. Dur. Bana bak kaçıyorum. Bak.

şeyden dolayı cezalandırılmaz. Gel lan. ne oluyor işte Dur lan. At sen çok güzel renk duruyor. Gel buraya. Gel buraya. Hey, burada kaldı. Şuradan o zaman ee, şeydi. sahibini örelim. <laughs> Evening çıkayım eminim. Sonra da videoyu nakılandıralım arkadaşlar. Bu videomu evet arkadaşlar üzgünüm bu biraz boş geçti. 10 dakikayı falan o hazine şeyinde vardı da. Alın bir daha. Ee, evet arkadaşlar bir videonun daha sonuna gelelim. Beni için Teşekkürler. Bir sonraki telefonda duramış gibi videosunda görüşmek üzere. İlhan nereden başlayacağız? Ee, hoşçakalın.